Çıkar. Kal, karşısına kal. Evet. Çık üstüne Günay. Çık. Buraya Eren. Öven dikkat.
Geri dön Ömür. Ömür geri dön. Tek. Bravo. Eren sakin götür. Tamam, devam et.
Şerafettin Hocam. Şerafettin Hocam. Kısa tutacağız.
Devam et.
Haydi Efe.
Sen kaçıncı sınıftasın? Finallerden sonra da yine okul döneminde devam edeceğiz ve bütün mahallelerimizde mahalle kulüpleri muhtarlıklar bünyesinde oluşturuyoruz ve bunların altında futbol başta olmak üzere bütün spor branşlarında çocuklarımızın ilgi alanına göre spor branşlarında yine faaliyet gösterecekler. Polislerimiz de işin içerisinde, özellikle dezavantajlı mahallelerimizde çocuklarımızın da kötü alışkanlıklardan uzaklaştırması için burada antrenörlük yapan, yine aynı şekilde hakemlik yapan polislerimiz var. Genç Spor Bakanlığımızla beraber, İl Müdürlüğümüzle beraber bunu yürütüyorlar. Bu bir aslında gönül işi, işin içerisinde muhtarlarımız, kulüplerimiz, herkesin işin içerisinde güzel bir faaliyet devam ediyor. İnşallah dediğim gibi okulların açılmasıyla beraber de bu 7.000'i belki 15.000'e devam ettirecek şekilde sayıyı da artıracak, kulüp sayısını da artıracağız. Ona göre bütün mahallelerimizde semt sahaları kuruyoruz alan gösterilen yerlerde. Gençlerimizi seviyoruz, kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar, spora yönlendirsinler. Her alanları en kaliteli şekilde vakit geçirsinler istiyoruz. Buradan Genç Spor Bakanımıza, emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz arkadaşlar.
Turnuvanın finalini yönettik. Edirne Yaz Mahalle Ligi'nde de meslektaşlarımız toplam 22 kişi olarak 20 mahalleye destek oldular. Hem antrenörlük yaptılar hem de ağabeylik yaptılar onlara. Gerek mesleğimizi tanıttılar, gerekse de onlara destek oldular. Bu şekilde turnuvayı tamamladık. Turnuvanın da final maçını yönetmekten çok mutluluk, gurur duydum. Teşekkür ediyorum.
Edirne ilimizde organize edilen Mahalle Ligi futbol turnuvası ile alakalı 22 meslektaşımızla birlikte turnuvaya katılan takımlarımıza abilik, Takım antrenörlerimize yardımcılık ya da koordinatörlük yapmak üzere görevlendirildik. Bu şekilde gençlerimizi polislik mesleğini göstererek sevdirmeye ve onları kötü alışkanlıklardan uzak tutmaya çalıştık. Böyle bir turnuvanın içinde bulunduğumuz ve bunun bir parçası olduğumuz için gayet mutluyuz. Ayrıca çalıştırdığım takımın da bir parçası olduğum bir takımın da şampiyon olmasından ayrıca mutluyum. Geleceğimiz olan çocuklarımız için her türlü fedakarlığı yapmaya teşkilatımız olarak hazırız.
Ben kulüp açısından da değerlendirdim de mahalle muhtarları hiç işin içinde yoktu bugüne kadar. Bizim çocuklarımız mahalle muhtarlarını tanımıyorlardı. Bu şekilde mahalle muhtarları da olaya dahil oldu. Mahallenin çocuklarına çok güzel destekler verdiler. El ele çok güzel bir turnuvayı bitirdik. İnşallah Sayın Valimiz, Emniyet Müdürümüz de desteklerse ileriki zamanda da bu tip turnuvalar devam eder. Kaynaşmamız devam eder. Gençlere daha çok spor yapmaları konusunda biz de destek oluruz. Hem de mesleğimizi sevmeleri konusunda.